Efendim, cümleten iyi akşamlar. Merhaba. Ee, bakın size kimi getirdik? Tanrı misafiri.
Merhaba.
Naz benim kuzenim. Ee, bizim ev çok soğuk da eğer izin verirseniz birkaç gün...
Ayşe teyzeciğim, ben söyleyecektim ama unuttum.
Ay ne demek? Hoş geldin şirin kız. Gel bakayım üstünü çıkar hemen terlersin burada. Gel.
Efe, seninle çok acil bir şey konuşmamız gerekiyor.
Bir dakika, e, tanışıyor muyuz?
Efe acil diyorum, Mine ile ilgili yürü.
Ne oluyor?
Mine Almanya'ya dönüyormuş.
Ne?
Anne ben teklifini çok düşündüm. Gerçekten çok düşündüm. Bir yandan sen, bir yandan anneannem. Yani o kadar arada kaldım ki. Gerçi anneannem bir şey demedi ama ben biliyorum o gitmemi istemez benim.
Doğru. Bana da bir şey söylemedi ama ben anladım tabii.
Anne. Ben düşündüm ve teklifini kabul...
Merhaba Nur Hanım teyze. Biz Mine'yi bir beş dakika alıyoruz.
Ne oluyor ya?
Hemen getireceğiz.
Evet.
Bir dakika ne oluyor?
Bir itiraz etme ya, bir itiraz etme.
Evet, ne istiyorsunuz?
Öncelikle senden özür dilemek istiyoruz.
Aa, niye ki?
Çünkü sen hepimizle konuşmaya çalıştın ama biz seni dinlemedik.
Yani ne desen haklısın.
Birincisi buydu. İkinci olarak da... Kızım sen nereye gittiğini zannediyorsun ya?
İlaç saatin geldi.
Bırak şimdi ilacı milacı. Yeni bir haber var mı?
Gidecek galiba Osman Bey. Az önce çocuklar geldi. Mine ile konuşuyorlar. Bakarsın fikrini değiştirirler ha.
Yani bir Almanyalı dedik. Sen de ciddiye aldın be kızım. Nereden çıktı şimdi bu ya?
Annemden. Onunla gitmemi istiyor.
Peki... Peki sen ne istiyorsun?
Yani... Gideceğim galiba.
Ya sırf bize kızdığın için böyle yapıyorsun. Yoksa senin ne işin var Almanya'da canım?
Ee, sen de karıştırdın galiba Su Hanım. Yani Afganistan'a gitmiyor, Almanya'ya gidiyor.
Ay, sırf bu yüzden gitmek istiyorum yani. Sen devamlı suylasın, sen de devamlı denizdesin. Yani siz böyle bir kabilesiniz ve ben de salak gibi devamlı sizin aranıza girmeye çalışıyorum. Ha evet, teşekkür ederim gerçekten. Ne zaman başım belaya soksam bir şekilde geldiniz beni kurtardınız ama bu kadar. Sonra hep gittiniz. Beni de yalnız bıraktınız.
Siz beni tanımaya bile çalışmadınız.
Yapma Mine, seni mi tanımıyoruz Allah aşkına?
E peki o zaman Deniz Bey söyle bakayım benim en sevdiğim renk ne mesela?
Pembe. Sen hep üstüne pembe bir şey taşırsın. Yüzük, küpe ya da başka bir şey.
E, o zaman en sevdiğim film ne?
Bunu bilmeyecek ne var canım? Fatih Akın'ın filmi Temmuz'da.
E, bir de şey yok mu ya? Neydi o şeytanlı olan? Ha? Şeytan marka giyer. Ya elli kere seyrettik hani hep ben ortasında uyuyakalırım ya.
Al bir tane de benden. Karnıyarıktan nefret edersin sırf adı iğrenç olduğu için.
Hem eskiden Türkçe müzik hiç dinlemezdin. Şimdi bütün şarkıcıları, grupları biliyorsun.
Ya sonuç olarak biz seni tanıyoruz be Almanyalı. Daha da önemlisi seni seviyoruz.
Gitmek istersen git tabii. Ama...
Gitmesen iyi olur.
Anne. Ben seninle gelmesem bana kızar mısın?
Hayır, kızmam.
Yani ben burada yeni bir hayat kurdum kendime. Belki yine üzüleceğim. Belki acı çekeceğim, yalnız kalacağım. Bilmiyorum. Ama ben burada kalmak istiyorum anne.
İyi.
Anne, anlıyor musun beni?
Anlıyorum. Zaten sen büyürken de ben hep yanında değildim. Hastaydım. Sorunlarım vardı. Belki şimdi bazı şeyleri düzeltirim diye düşündüm.
Ama hiçbir şey eskisi gibi olmayacak ki. Yani sen daha çok geleceksin, ben daha çok geleceğim. Daha çok görüşeceğiz. En baştan başlayacağız. Anne, senden bir şey istesem yapar mısın?
Ne istersen.
Babam. Ne olur babamla alakalı bir şeyler anlat bana.
Ne oldu?
Ah,
Ne oldu? İyi misin Osman Bey?
hiç iyi değilim. Ne o? Bu kız gidiyor mu kalıyor mu? Bak söylemezsen şimdi kalp krizinden gideceğim.
Kalıyor. Merak etme, kalıyor.
Oh be! Senin de işkence yapacağın tuttu be kadın. Heh. E, hadi şimdi acı bir kahve yap da birlikte içelim.
İçireceğim ben sana şimdi acı kahveyi. Tövbe tövbe. Sen önce ilaçlarını iç bakalım. Kahveye daha çok var Osman Beyciğim. Çok.
Nazcığım bizim evin halini gördün. Biz bir şekilde idare ediyoruz ama sen şimdi hasta olursan ben anneme teyzeme ne derim değil mi? O yüzden sen şimdi bu gece burada kal. Ben seni yarın müzelere falan götüreceğim, tamam mı?
Tamam.
Hadi bakalım gir içeri, üşütme. İyi geceler.
Hadi görüşürüz. Bizi de götürsene müzelere ya.
Bana bak Deniz oğlan hemen eve gidilecek anlaşıldı mı? Bak arayacağım ha.
Efe diyecektin, karıştırdın herhalde.
Hayır efendim. Efe demeyecektim. Deniz oğlanı merak ettiğim için şey ettim.
Ya daha ne kadar gurur yapacaksın böyle?
Efe Bey vazgeçinceye kadar.
Oho, o zaman sen daha çok beklersin.
Ya sen beni boş ver de kendine bak. Ne yaptın, karar verebildin mi?
Hangi konuda?
Hangi konuda olduğunu sen gayet iyi biliyorsun.
Artık bir son vereceğim bu meseleye. Galiba. Yani bilmiyorum.
Hemen karar versen iyi olur. Bir bakmışsın elinden kayıp gidivermiş. Anlamazsın bile.
Ha, birader siz ne yaptınız? O mevzuyu konuştunuz mu ya?
Ya bugün konuşacaktım işte, araya Naz girince. Yarın kesin konuşacağım ama.
Ha tabii tabii. Aa. Bilal abi hayrola ya? Ne oldu? Sıcak mı bastı içeride ya?
Yok Efe kardeş, öyle bir hava alayım dedim.
Fazla kalma dışarıda Bilal abi. Hava soğuk, çarpılırsın vallahi.
Eyvallah.
Hadi kolay gelsin.
Çarpıldım çarpılacağım kadar zaten. Araba da gitti. Ben şimdi zerzevatlarımı neyle satacağım? Deva kızıma nasıl para kazanacağım? Of, of.
Oo, günaydın Aylin kardeş. Ben de tam size geliyordum ya. Biz gene şeyi açık unutmuşuz.
Neyi?
İşte ben de onu diyorum yani. Biz gene bir şeyi açık unutmuş muyuz? Unutmamış mıyız? Ya Aylin kardeş seni böyle bir anda karşımda görünce dedim herhalde gene bir arıza var ya.
Yok canım, ne arızası? Ha, sizin bende çamaşırlarınız vardı. Yani daha doğrusu sizin değil de yalnızca Deniz'in.
Deniz'in?
Ulan Deniz olana bak, iki dakikada satmış bizi ya.
Getireyim mi?
Yok, sen artık onu kendisine verirsin. Vallahi yalan söylemeyeceğim. Ben bu duruma bozuldum, üzüldüm, içerledim Aylin kardeş.
Tamam. O zaman şöyle yapalım. Ben sana çay demleyip getireyim, birlikte kahvaltı edelim, olur mu?
Olur, şahane olur da yalnız malum öğrenci evi, bende bir tek bisküvi var ya.
Bana uyar.
Büyük güzel. Buyur.
Tamam.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.